Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Şimdi Armada Gıda'ya bakalım. Biraz da böyle halka arz olan hisselere de bir bakalım. Armada Gıda'ya daha önceden bir analiz yapmıştım. Ondan sonra yani şöyle söyleyeyim, sizlerle paylaşmadım da kendim bakıyordum, böyle inceliyordum, bayağı bir düşürmüşlerdi hisseyi. Ondan sonra bir Fibonacci ile bir Fibonacci seviyesiyle bir analiz aldım. Ondan sonra biraz da grafik belli olduğu için teknik olarak da çizdim. Baktım aşağıya kırdığı için şu kanalda tutunsaydı bir alsat olacaktı. Bir ara şuralarda bir alsat verdim. Ondan sonra tekrardan alsat vermedim. Çünkü aşağıya doğru meyil olduğu için vermedim alsat. Şimdi Armada Gıda'ya bir bakalım. Aşağıya geliyor. Desteklerine tutulmuş da biraz daha düşebilir. Piyasa kötü olursa bu bahaneyle düşürebilirler. Yani yön aşağıya doğru bu hissede. Düşen trend kırılmadığı sürece bu hisse çok bir şey kazandıramaz. Ama buradaki düşen kanal var ya bakın. Bu düşen kanal kırıp şuradaki yatay bölgeye alırsa kendini, o zaman arkadaşlar yükseliş beklenir. Biraz daha pozitif olur. Şu an pozitif bir durum yok. Sadece tepki yapabilir. Tepki yaptıktan sonra tekrar düşebilir. Buradaki sağlam şu bölgeyi kırarsa gidebilir. Ama dikkat etmek lazım. Şimdi Armada Gıda'nın durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Sizler de VIP kanalıma katılmak isterseniz, yani borsada paranızı korumak isterseniz VIP kanalıma beklerim arkadaşlar. Anladınız? Ondan sonra zaten verdiğim alsat fırsatları zaten para kazandırır. Küçük bir ücret karşılığında alıyorum. Bilginiz olsun. Beklerim yani katılmak isteyen olursa. Şimdi Armada'nın durumuna bir geçelim. Bu bir de geri alım bildirdi. Kötü değil. Geri alım bildirimi güzel. Yalnız geri alım bildirimi yine ertesi gün aşağıya doğru yönünü çevirdi. Yani geri alım yapsa bile kısada zaten düşürebiliyorlar. Şimdi tam destekten arkadaş, tam destekten tepki almış, toparlamış. Tekrar yoklarsa 29.22, bak 29 TL 20 kuruşa tekrar dokunabilir. Burayı kırarsa şu anlık, bakın şu anlık 27.80, yani 27.5 diyelim, 27.5 TL'ye önlem almanız lazım. Yukarıda zorlarsa ne zorlar? Bir bakalım bir. Yani dirençleri ne? Hemen bu üstü direnç. Bak hemen üstü direnç, tamam mı? Hemen üstü direnç. Zorlarsa da arkadaşlar 30.5 TL, 30 TL 50 kuruşu var. 31 TL 20 kuruşu var. Hatta 31 TL 30 kuruşu var. Orayı kırarsa arkadaşlar 33 TL'si var. Yani 33 TL'yi bir kırması lazım. Eğer 33 TL kırılmazsa Yani gün içinde atacak, kapanışta da o 33 TL'nin üstünde tutunacak. Birkaç günde 33 TL'nin üstünde tutunduğu zaman sıkıntı olmaz. Yatay trende girmiş olur ve yükselişine devam eder. 33 TL kırılmaz, kırılamazsa satış gelirse aşağıya tekrar düşer. Bakın şurada düşüş kanalında devam ediyor. Ha şurada da bir yatay trend var. Bir ara yatay trende girmek ister gibi olmuş ama girememiş. Ha bir de yeni bir hisse olduğu için bunları sürekli analiz yapmak lazım, anladın mı? Bir hafta, iki haftaya, üç haftaya falan, hatta 3 haftada falan güncellemek lazım. Çünkü biraz daha grafik oturur. Yol nereye? Aşağıya mı trend, yatay mı trend? Anladın mı? Belli olur. 33 TL kırılırsa ileride arkadaşlar 35 TL'si var. Hatta 36 TL civarı var. 35,5 civarı, 35,5. 37 lira. Ve yukarıda da bir ara 43 TL falan da gösterirler. Ama zaman alır. Şu an değil. Bu ilk önce düşen trendi bir kırması lazım. Armada Gıda'nın durumu da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.